Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere haluj tarifiyle geldim. Bir diğer ismiyle Çerkez mantısı. Hemen tarifi ve malzemelerine geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine dört su bardağı unumu ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ardından bir adet orta büyüklükte yumurtam var. Onu da ekledikten sonra güzel bir şekilde elle yoğurma işlemine geçiyorum. Sert bir hamur olacak, çok yumuşak bir hamur elde etmemeye çalışacağız. Çünkü mantı hamuru bir tık sert olmalı. O yüzden önce katı, daha sonra sıvılarımı ekleyip güzel bir şekilde hamur elde edeceğiz. Yumurtamı güzel bir şekilde kardıktan sonra bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Kıvamına bakarak su miktarımı artırıp azaltacağım. Sizlere tam ölçü vereceğim. Hamurumuzu ne kadar fazla yoğurursak o kadar lezzetli olacaktır. O yüzden yoğurma işlemine ekstra özen gösteriyorum. Devam ediyorum aynı şekilde yoğurma işlemime. Gördüğünüz gibi henüz kıvam almadı. Yarım su bardağı daha suyumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Suyumun ılık olmasına da dikkat ediyorum. Bu şekilde artan kısımlarını toparlıyorum. Tamamıyla birleştirip özenli bir şekilde yoğurmaya çalışıyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Dediğim gibi ne kadar uzun tutarsak o kadar lezzetli olacaktır. Hamur yoğurma işlemim tamamlandı. Toplamda ben bir buçuk su bardağı su kullandım. Bu şekilde oldu. Masamın üzerine alıp ekstra yoğurma işlemimi dört beş dakika kadar daha sürdürmeye özen gösteriyorum bu şekilde. Bilek yardımıyla bastırarak yoğurmaya çalışırsanız sizler için daha iyi olacaktır. Hem daha kolay hem daha pratik olacaktır. Bu şekilde yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Hamur yoğurmayı bilmeyenler veya daha önce yapmamış hanımların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir hamur tarifi. Asla sizi korkutmasın. Devam ediyorum yoğurma işlemime. Hamurlarımı eşit bezelerini ayırmaya çalışıyorum. Hamurum bezelerini ayırdıktan sonra dinlenmeye bıraktım ve tavamın içerisine beş altı yemek kaşığı zeytinyağımı ekledim. Bir orta boyda küçük küçük doğranmış olan soğanlarımı ekledim. İç harcımı hazırlama işlemime geçiyorum. Kısık ateşte bu şekilde soğanlarım pembeleşene kadar soğanlarımı kavurma işlemini sürdürüyorum. Soğanlarım dört beş dakikadır bu şekilde kavruluyor. Gördüğünüz gibi rengi hafif hafif değişmeye başladı. Kısık ateşte olmasına özen gösterelim. Soğanlarımız yanmamalı. Devam ediyorum soğanlarımı kavurma işlemine.
Soğanlarım tam anlamıyla kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Biber salçamı güzel bir şekilde kokusu çıkana kadar, soğanlarımın rengi değişene kadar kavurmaya devam ediyorum. Yine kısık ateşte olmasına dikkat edelim, özen gösterelim. Bu şekilde salçamı kavurduktan sonra baharatlarıma geçiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da reyhan ilave ediyorum. Reyhan patatesli iç harcına gerçekten çok yakışıyor. Daha önce kullanmadıysanız mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Güzel bir şekilde baharatlarım soğan ve salçamla iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Ben haşlanmış patates kullanacağım. Bu şekilde patateslerimi önceden haşladım. Toplamda dört adet haşlanmış patatesim var burada. Bu şekilde doğradım. Bırakıyorum ve yaklaşık beş altı dakika kadar kavuruyorum. Sizler miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Tamamen kişi sayısına bağlı. Bu tarif yaklaşık iki üç kişilik. Sizler dilediğiniz gibi artırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde çatal yardımıyla ezdim iç harcımı ve soğumaya bırakıyorum. Ben de hamurlarımı açma işlemine başlıyorum hızlı bir şekilde. İlk bezemi alıyorum ve güzel bir şekilde döndürerek açmaya çalışıyorum. Bardak yardımıyla keseceğimiz için büyük bezeler aldım. Büyükçe açmaya çalışacağım. Hem daha kolay olacaktır hem de daha güzel, estetik açıdan mükemmel görünecek. Devam ediyorum açma işlemine. Elastik bir hamur olduğu için gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. İlk defa açacak olanların da rahatlıkla açabileceği bir hamur tarifi verdim sizlere. Devam ediyorum açma işlemine. Bu şekilde hamurumu büyütüyorum. Gayet güzel bir şekilde büyüyor gördüğünüz gibi. Hafif de un atmaya özen gösterelim. Yapışmalar olmasın. Güzel bir şekilde açılsın. Bu şekilde bir bardağım var. Ben ağzı açık bardak kullandım. Normal bardaklardan bir iki milim ekstra ağzı açık. Sizin de evinizde varsa bu şekilde tercih edebilirsiniz. Yoksa normal standart su bardağı da tercih edebilirsiniz. Kesme işlemimi bu şekilde sürdürüyorum.
Tüm hamurumu kestikten sonra iç harcını ekleyeceğim ve güzel bir şekilde kapatacağım. Kapatma işlemini tekrar tekrar göstereceğim sizlere, detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu şekilde önce baş parmağımı içerisine koyup işaret ve diğer baş parmağımla hızlı bir şekilde sıkma işlemi yapıyorum. Hemen tekrar göstereceğim. Şöyle bir iki tatlı kaşığı kadar iç harcımı ekliyorum. Güzel bir şekilde kıstırarak parmağımı da içine koydum dağılma olmaması için bu şekilde kapatıyorum. Haluj mantısının özelliği de zaten bu şekil olarak, iç harcı olarak diğer mantılardan farklı. Aynı işlemi tekrar göstermek istiyorum. Parmağımı koydum. İki elimle bastırarak kapatıyorum. Bu kadar basit. Bence sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Tenceremde suyum haşlandı. Haluclarımı ben bu şekilde hazırladım ve tek tek suyumun içerisine bırakıyorum. Bu arada mantılar şişecektir. Normal büyüklüğünden bir iki santim daha büyüyeceklerdir. Gayet güzel oluyor. Dolu dolu harika bir tat bırakıyor. Devam ediyorum tencereme bırakma işlemine. Yaklaşık dört beş dakika kadar kaynadıktan sonra zaten iç harcım da pişmiş olduğu için gördüğünüz gibi pişme işlemi gerçekleşti. Alıp servis aşamasında yoğurtla ve domates salçasıyla sunacağım ben. Yoğurdum süzme yoğurt, bu şekilde tuz ve sarımsak ilave ettim ben. Sizler damak zevkinize göre tercih edebilirsiniz. Sosu için de bir tavanın içerisine domates salçasını ekleyip birazcık suyla açıp bir iki dakikada kaynatıp çok az da nane ekledim. O aşamayı sizlerle paylaşmadım. O yüzden bu şekilde yaptım, söylüyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir sos. Bu şekilde ekledim sosumu da. Haluj mantılarım, bir diğer adıyla Çerkez mantılarım hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.